Merhaba arkadaşlar, ben Meryy, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi bugün size sevdiğim, sevdiğim seracıya geldik. Bakalım neler var, neler var, neler var. Evet, gördüğünüz gibi mavişler var. Bunlar dışarı çiçekleri, karanfiller var. Bunlar böyle kendiliğinden dağılanlar. Evet, fiyatları da böyle. Kokusu da muhteşem. Böyle gidelim. Burada baharat tülleri var. Lavanta var yukarıda. Nane var. Sanırım Thymian. Bin mir aber auch nicht sicher. Pardon, arada Türkçe Almanca karışıyor. Evet, şurada gördüğünüz gibi hercai menekşelerin her rengi var. Evet. Ve sizlerle böyle yavaş yavaş içeriye geçelim. Evet, şöyle girelim. Giriş de böyle. Bakın buralara yeni dekorlar veriyorlar demek ki. Bayağı her şey kalkmış. Ve bunların hepsi de %30'u indirimliymiş. Şöyle göstereyim. Yaz sezonun yaz dekoruna mı giriyorlar artık bilemeyeceğim. Evet. Aa, evet. Aa, bakın. Ama bugün bayağı kalabalık buralar. Buralardan evet pazar olduğu için satış yapılmıyor. Dekor eşyalarında satış olmuyor. Ve böyle girelim içeriye. Bakın. Burayı çok seviyorum ben. Çok da büyük bir yer burası. Şöyle görmenizi istiyorum. Fiyatları demeyeceğim. Sessiz sessiz böyle sizlere bakın istiyorum. Aa, bakın burada böyle şeyler yapmışlar. Aranjmanlar var. Ama muhteşem. Şunu geçen de görmüştük. Çıtır çıtır bakar mısınız? Harika duruyor. Bunların fiyatı da şöyle görün. Ceylan gözü sardunyası çıkmış demek ki. Sardunyalar da çıkmış olabilir. Şöyle gidelim. Bakın. Harika. Şurası şu gördüğünüz komple alan. Bakın o duvar komple duvar orası tohum yeri. İstediğiniz her çeşit tohum var burada. Ve şuranın güzelliği. Bakın.
Bunlar da böyle. Balon çiçeğiyle. Ben ona balon çiçeği diyorum. Ama muhteşem. Şimdi sizlere gelin. Bir de şöyle bakın. Burası lavanta. Burası çuhalar. Çuha bölümü. Fiyatı. Şöyle alan. Koskoca bir alan. Bakın. Ve gidelim. Ve beraber gidelim. Bakar mısınız? Şuraya bakın. Muhteşem kokusu var. Bunlar dağ sümbülleri. Böyle bazı isimleri bilmiyorum. Arkadaşlar yazmışlardı. Onun adı Meryy Dağ Sümbülü diye. Bakın. Ama çok kalabalık bugün gerçekten. Aa, lefizyalar çıkmış. Fiyatı da 3,99 gördüğünüz gibi ama beyazı var. Bu rengi var. Lefizyaların her rengi var. Bunlar bayağı da kışa dayanıklı oluyorlar. Ama çok güzeller. Çiçekleri muhteşem oluyor. Yalnız bu bende bu kadar açmıyor çünkü güneş o kadar olmadığından, ama çok güzel çiçekleri var bakın.
Bunlar da papatyalar, laleler. Bunlar da Maiglöckchen dedikleri. Bakın. Evet, şöyle geçelim. Evet, gördüğünüz gibi burada muhteşem ceylan gözü sardunyaların güzelliğine. Fiyatı bakın orada. Ama şuna bakın. Çok güzel. Gerçekten şunun güzel rengine bakar mısınız? Muhteşem. Artık sardunyalar bunlar gelmeye başlar. Şuna bakın. Bakın, kalabalıktan çok konuşmuyorum bugün.
Papatyaların muhteşemliği. Gerçekten şu rengin güzelliğine. Burası da böyle bir yer. Ama şuradaki şu yere bakan, ay süper. Bunlar bugün bu hafta Angebot'ta olanlarmış. 5,99 ama saksının alabilirsem bakın bayağı büyük bir saksı bu. Şöyle yere koyayım ve siz de görün büyüklüğünü. Muhteşem. Çok güzel. Bahçeli bir eviniz olmuş olsa, geniş bir alan. İçeriye girişe mesela muhteşem. Her iki taraflı yaptığınızı düşünün. Şöyle. Burası da papatya cenneti olmuş. Ama harika olmuş. Bakın. Bakın böyle. Devam gidelim, devam gidelim. Şunlar büyükler. Şunların çıtırlarına bakın. Diyorum ya, her tarafı papatya yapmışlar. Çok güzel. Ben bu zaten bu sera benim favori seram. Her zaman diyorum. Fiyatlarını görüyorsunuz. Saksıların küçüklüğüne göre arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Almanya'da genelde bakın bu 2,99 demiş. Şu saksı birazcık daha büyük. 3,99 ama açelya'nın nasıl açmış açelya'yı. Şu saksı daha büyük. Şunun güzelliğine bakın ya. İyi Allah'ım. Çok güzel. Şunlara bakın. Hangi birini kaldırsam yani. İnan. Muhteşem. Yani her bütçeye göre gerçekten çiçek bulabiliyorsunuz. Saksıyı ne kadar büyütürseniz bakın burası da 10 euro. Ama şunun güzelliğine. Yani muhteşem. Burası yine bu hafta harika. Gerçekten harika. Şuranın güzelliğine bakın. Bayıldım. Ve bayıldım, bayıldım. Aa, benim çıtır çıtırlar. <clears throat> Pardon. Sesim tabii gidiyor benim. Çıtır çıtır. Bakar mısınız ne kadar güzel. Çıtır çıtır. Bunun fiyatı 15,99. Böyle ağaç halinde yapmışlar.
Bir de böyleleri var. Bakın. Fiyatlar orada. Buralar genelde bunların hepsi bu bölüm dışarı için, balkon için böyle. Ama çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Böyle cıvıl cıvıl renklerin içinde. Gününüz rengarenk olsun. İçiniz neşe dolsun. Dediğim gibi bu bölümde böyle kapatalım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.